Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bakın bizim şu anki konumuzun içerisinde olmamasına rağmen böyle güzel kızları, böyle ilginç ırkları gördüğümde dayanamadım. Sizlere bir video yapmak istedim. Hemen tanıdınız değil mi bu kızları? Bunlar Belçika mavisi arkadaşlar. Evet, tahminleriniz doğru. Bunlar Belçika mavisi olan, şu anda da sekiz ile on aylık arası yaştaki Belçika mavisi genç düveler arkadaşlar. Şöyle içlerine bir gireyim. Bakın o sizin bayıldığınız kalça yapılarını sizlerle bir paylaşayım. Siz de görüntülerini izleyin. Bu kızlar bizim bu seyahatimizde konumuzun dışında tabii ki arkadaşlar. Ancak e, ülkemizde etçi ırk, damızlık yetiştiriciliği yapmak isteyen arkadaşlara bakanlıktan alacağımız özel izinle bu şekilde olan kızlardan getirip sizlere sahiplendirebiliriz. Ee, bizim konumuzun dışında bunlar. Biz sütçü ırklarla uğraşıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Gerek kendi çiftliğimize gerekse e, sizlerin siparişleri üzerine sütçü ırk hayvanlar getirip sizlere kazandırmaya çalışıyoruz. Ancak böyle etçi ırklardan da talep eden Türkiye'den arkadaşlarımız olursa onlar için de Avrupa'dan getirebiliriz. Şu anda Almanya'dayım arkadaşlar. Ee, ve hayvanların hepsinin kulak numaraları Alman, yani D E. Ee, bu hayvanlardan size böyle sekiz on iki aylık yaşta isterseniz e, getirip çiftliğinize, kapınıza kadar teslim edebiliriz. Bunlardan e, en az en az olarak arkadaşlar bir tır bazında getirmemiz gerekiyor. Bakanlığı da, bakanlığımız da bunları yetiştirmek amacıyla isteyen vatandaşlara en az altmış adet olarak e, izin veriyor. İzinlerinizi biz alabiliriz bakanlıktan. Yeter ki sizin kriterleriniz, bakanlığın istemiş olduğu işletme kriterleriniz e, izin almaya müsait olsun. E, gerisini biz hallederiz. Bizim için o konuda herhangi bir sıkıntı yok. E, ancak dediğim gibi bu hayvanlar etçi ırk arkadaşlar. Bunların sütünden hiçbir şekilde faydalanamazsınız. Bunları Türkiye'ye götürdüğünüzde sadece bunları gene kendi ırkından en iyi spermalarla tohumlayıp bunlardan erkek buzağlar, dişi buzağlar elde edebilirsiniz. Avrupa'da bunların hususi olarak ayrıştırılmış sexed sperma dediğimiz e, erkek spermaları da var arkadaşlar. O sperma konusunda da biz sizlere yardımcı olabiliriz. E, bu ırkı alan arkadaşlara Avrupa'dan e, sexed sperma, ayrıştırılmış cinsiyet özelliğine sahip erkek sperma, e, efendime söyleyeyim konvansiyonel sperma olarak sizlere kazandırabiliriz.
Hayvanlar gerçekten güzel. Şahane bir görüntüleri var. Kalçaları henüz o çift kas e, özelliğine bürünmemiş. Çünkü daha bunlar genç olan hayvanlar arkadaşlar. Ama kalça genişliklerine vesairesine görüyorsunuz. Hayvanlar ben olacağım diyor. Bunları Türkiye'ye götürdüğünüzde benim gene nacizane tavsiyem, bunlar böyle kapalı enstantif e, beside olmaz. Mutlak suretle geniş e, yaylalarınız, geniş meralarınız olmalı. Bunlardan üreteceğiniz buzağlardan para kazanabilmeniz için. Bunları geniş meralara götüreceksiniz. E, bol otlu meralara götüreceksiniz. Salacaksınız çayırı arkadaşlar. E, hayvanlar otlayacak. Otladığını ete çevirecek. Yaşam payını oradan vereceksiniz. Bunların çünkü verimle ilgili sıkıntıları yok. Ondan sonra onlar da sizlere e, erkek ya da dişi buzağlar verecekler. Siz de o buzağlarla sürünüzü geliştirmeye devam edeceksiniz. Umarım görüntüler sizler için yeterli olmuştur. Çünkü hayvanlar burada e, benim de içeri padoğa girişimden birazcık rahatsız oldular. Hemen şöyle çıkayım. Dışarıdan çekmeye sizler için devam edeyim. Şöyle önlerine baktığımda arkadaşlar, bakın altlarında bol bol saman var. Ee, samanla altlık sağlanmış. O yüzden de hayvanların kirlilik skorları gayet az ve önlerinde de şahane bir mısır sılajı var arkadaşlar. Bakın kuru madde oranı çok yüksek, nişasta oranı eminim çok yüksek ve içerisinde bol taneler olan taneler de e, patlatıcı yardımıyla parçalanmış durumda olan şahane bir mısır sılajı var. Ülkemizde maalesef şu kıvamdaki mısır sılajını bizler elde edemiyoruz. Neden? Tarlalarımızı erkenden biçiyoruz. Böyle kuru olarak yapmıyoruz. Ee, bunun haricinde de arkadaşlar bu yemin içerisinde Avrupa'da müsli denilen, bizim konsantre yem dediğimiz hayvan başına bir kilogram iki kilogram kullanılan toz formatında yem var. Ee, bu yemle birlikte bu hayvanlar gelişimlerini sağlıyorlar. Bakın benim söyleyeceklerim e, bu hayvanlar hakkında bu kadar arkadaşlar. Burada da karışık, hemen karşı padokta karışık besilik hayvanlar var. İçlerinde gördüğüm kadarıyla Angus var, Montofon var, Simental var, efendime söyleyeyim Akbaş var. Birleşmiş Milletler gibi ne ararsan var erkeklerin içerisinde. Limuzin var.
E, çünkü bunlar neticede besilik hayvanlar arkadaşlar. Etleri için bakılan hayvanlar. Avrupalılarda, Avrupalılarda arkadaşlar hayvanların melez azmanlığından faydalanabilmek için e, bilinçli olarak, bilinçli olarak örnek veriyorum, e, Simental'e Montofon, Montofon'a Simental, efendime söyleyeyim Holstein'a Simental, Limuzine Angus vesaire şeklinde melezlemeler yapılıyor. Neden? İşte melez azmanlığını ortaya çıkarıp iyi bir et üretim e, materyali yaratabilmek için. Şimdi e, bunu yaparken de Avrupalılar bizim gibi işi şansa bırakmıyorlar arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Bir Holstein'a, bir Holstein'a e, efendime söyleyeyim ondan erkek et materyali elde etmek istiyorlarsa adamlar bilim teknolojiyi kullanıp e, o hayvana erkek simental tohumu atıyorlar. Efendime söyleyeyim Montofon'dan melez azmanlığı olarak faydalanmak istiyorlarsa ki bakın burada görüyorsunuz e, kırmızı ama burunundaki halka Montofon halkası, muhtemelen de bu hayvan ya bir limuzin, şey, limuzinden doğan Montofon ya da Montofon'dan doğan limuzin. Ama ne yapmışlar ya da ne yapıyorlar? Bu adamlar Montofon ineğe gidip erkek sperma olarak limuzin atıyorlar. Ve bu erkek buzağları elde ediyorlar. Bunlar melez azmanı olduğu için kendi ırkından daha fazla e, karkas yapısına, daha büyük karkas yapısına ve daha e, fazla günlük canlı ağırlık artışına sebep oluyorlar. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? İşte bu verimliliği daha da arttırmak için yapılan bir teknik. İşlerini şansa bırakmıyorlar. Melezlemeyi yapacaklarsa o hayvandan sadece ve sadece bir sonraki neslini düşünmeksizin onu erkek sperma yöntemiyle tohumlayıp elde ediyorlar. Eğer safkan bir hayvan üretecek olurlarsa aynı hayvandan, o zaman da e, e, dişi sperma yöntemi kullanıyorlar arkadaşlar. Aynı hayvana, yani örnek veriyorum gene, e, Fleckvieh Simental hayvana gidip e, dişi sperma yöntemiyle safkan yeniden Fleckvieh Simental elde etmeye çalışıyorlar. Bu dişi spermaları özellikle sütçü ırklarda çok e, bariz bir şekilde fazla sayıda kullanıyorlar. Sütçü ırkları sadece ve sadece dişi sperma yöntemiyle e, dişi buzağı elde ediyorlar. Örnek veriyorum gene Holstein'lardan, Holstein'lardan erkek hayvan istemiyorlar. Holstein'lardan erkek hayvan istediklerinde onlara herhangi bir etçi ırkın erkek spermasını atıyorlar Ama Holstein'ın burada da dişi buzağısı kıymetli olduğu için işi şansa bırakmadan ona da dişi sperma kullanıyorlar. Zaten Avrupa'da bilimsel olarak ispatlanmış, ispatlanmış boğalar sadece ve sadece dişi spermaları üretiliyor. Gelişi güzel her boğanın e, dişi sperması kesinlikle ve kesinlikle kullanılmıyor. İster bu et ırkı olsun, isterse süt ırkı olsun, genetiğini ispatlamış boğaların erkek ya da dişi spermaları kullanılıyor arkadaşlar. Neyse, videoda gereğinden fazla uzun olmasın. Konumuz aslında sizlere bu güzel Belçika mavilerini göstermekti. Biraz da bu taraftaki melezlerden bahsettik. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Avrupa'dan e, gerek etçi gerek damızlık e, sütçü e, seçimlerimiz, boş düve seçimlerimiz, gebe düve seçimlerimiz devam ediyor. Video serisini izlemeye devam edin. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi benden esirgemeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.